Arkadaşlar, tarihi Mostar Köprüsü'ndeyiz diyeceğim de <laughs> değiliz. Burası Adana Pozantı'da Şekerpınarı Köprüsü ya da bir diğer ismiyle Akköprü. Köprünün en üst noktasındayız. Bu köprü 83 metre uzunluğunda, 5.7 yani 6 metre genişliğinde diyelim. Kubbe yüksekliği ise 10 metre. Çakıt Çayı veya Seyhan Nehri diye de geçiyor. Onun üzerinde bulunuyor. Güzel bir yer. Gelip geçerken uğramanızı isteriz. İsterim daha doğrusu. Roma Köprüsü diye de geçiyor da kesin yapılış tarihi hakkında falan net bir bilgi yok. Eyvallah.